Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda başarılı ve karizmatik oyuncumuz Can Yaman'dan daha bir video görüntü geldi. Muhteşem oyuncumuzun reklam çekimlerinden olan rengarenk görüntülerini sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.